Yanımızdaki beyefendi 45 dakikadır asansörde yanında eşi ve kız kardeşiyle mahsur kalmış. Şimdi onu soruyoruz. Efendim, ne oldu tam olarak?
Asansöre bindim ben. Aşağı doğru inerken bir anda kapı takıldı. Asansör durdu sıfırıncı katta. Biz eksiye inecektik. İyi ki sıfırda indi. Asansörün yeşil etiketinde yokmuş zaten. Normalde kullanılmıyor olması lazım. Kırmızı etiketli. Bunun kapalı olması gereken asansörü insanlar kullanıyor. Ben burada misafir olarak geldim. Burada yaşayanların can güvenliği bence tehlikede. Biz yetişkin olarak kapılara vurduk, ses çıkartabildik ama çocuk olsaydım belki refleks gösteremeyip ağlayıp oradan nefessizlikten, havasızlıktan ölebilirdik. Yani bence bunlara dikkat edilmesi lazım. Yöneticisi olan apartmanların da yeşil etiketli asansör kullanmasını tavsiye ediyorum. Biz burada ucuz yırttık ama başkalarının çocukları veya başka canlar için bu tehlike devam ediyor burada veya başka apartmanda. Bu konuda hani belediyenin de asansör firmalarının da bence daha dikkatli olmaları lazım. Apartman yetkilisi asansörcüleri aramaya çalıştı. Biz defalarca kez 112 arayın dememize rağmen bir türlü o 112 araması gecikti. 112 araması olsaydı biz o kadar belki de kalmazdık. 15 dakikada bu işlemi çözdü. Buradan 112 yetkililerine de teşekkür ediyoruz, itfaiye çalışanlarına da.